Abdulkadir Selvi, Hürriyet: Erdoğan'dan Kılıçdaroğlu'na destek ve ekonomi. 2023 seçimlerine bir yıl var ama Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda Kılıçdaroğlu'nu sıkıştırmaya başladı. Erdoğan 1 Haziran günü AK Parti grubunda Kılıçdaroğlu'na yüreği yetip 2023'te Cumhurbaşkanı adayı olacak mı diye sormuştu. Kılıçdaroğlu aynı gün buna var mısın yarın erken seçimi ilan etmeye, aynı gün içinde adayımızı açıklayalım diye yanıt verdi. Hodri meydan, çık karşıma, adayım demedi. Topu Millet İttifakı'na attı, adayımızı dedi. Erdoğan 5 Haziran'da bu kez AK Parti'nin Kızılcahamam kampında Kılıçdaroğlu'na sen sıkıyorsa aday mısın değil misin onu açıkla diye seslenmişti. Kılıçdaroğlu bu çağrıya karşı hiç yanıt vermedi. Erdoğan bu işin peşini bırakmaz. Kılıçdaroğlu'nu kaçtığı yere kadar kovalar demiştim. Erdoğan dün İzmir'de bu kez cepheyi genişletti. Kılıçdaroğlu'na ya adaylığını ya da adayını açıkla dedi. Erdoğan'ın stratejisi. Görünen o ki Erdoğan Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda kronometreyi işletmeye başladı. Peki Erdoğan'ın bu konudaki stratejisi ne? Neden Kılıçdaroğlu'nu bu kadar sıkıştırıyor? 1. Erdoğan Kılıçdaroğlu'nu hedef alarak aslında Cumhurbaşkanlığı adaylığında CHP liderine güçlü bir destek veriyor. 2. Kılıçdaroğlu'nu adaylığını açıklamaya zorlayarak altılı masayı sıkıştırmayı hedefliyor. 3. Erdoğan Cumhurbaşkanlığı seçiminde CHP lideriyle yarışmak istiyor. Neden Kılıçdaroğlu? Şundan emin olun. Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı çıkanlar İmamoğlu, Yavaş ya da Akşener olsun diye isteyenler, bakın Erdoğan İmamoğlu ya da Yavaş veya Akşener karşısında kazanamayacağını anladı, o nedenle Kılıçdaroğlu'nu istiyor diye harekete geçecekler. Erdoğan'a Azerbaycan dönüşü bu konuyu da sormuştuk. Muhalefetin kime aday göstereceği benim umurumda değil demişti. Erdoğan, Kılıçdaroğlu'nun aday olmak istediğini görüyor. Zaten görmeyen mi var? Kılıçdaroğlu'nun adaylığı bağıra bağıra geliyor. Daha fazla top çevirmeden bir an önce karşılarına rakip olarak çıkmasını istiyor. Cumhurbaşkanı adayı. Cumhurbaşkanı Erdoğan İzmir konuşmasında Cumhurbaşkanı adaylığı ve erken seçim tartışmalarına ışık tutan açıklamalar yaptı. Erdoğan, Cumhurbaşkanı seçildiği 24 Haziran 2018 seçimlerinden bu yana bir sonraki seçimin doğal adayı ama CHP'liler bir süredir Erdoğan Cumhurbaşkanı adaylığını açıklamadı ki biz adayımızı açıklayalım diye bir gerekçe ileri sürüyorlardı. Bahçeli'nin açıklamalarına rağmen Erdoğan, Cumhur İttifakı'nın adayı Erdoğan'dır diyerek bu kozu ellerinden aldı.
Erken seçim olacak mı? Kılıçdaroğlu bir süredir özel görüşmelerinde seçimler 6 Kasım ya da 27 Kasım'da yapılacak diyor. Kılıçdaroğlu başka bir şey daha söylüyor. Onu da açıklayacağım. Ali Babacan, Kasım ya da Nisan ayında erken seçime gidileceği kanaatinde. Son 3 gündür Ankara'da yoğun bir erken seçim söylentisi dolaşıyor. Erdoğan, seçim önümüzdeki yılın Haziran ayında yapılacak diyerek erken seçim tartışmalarına son noktayı koydu. Kılıçdaroğlu'nun iddiası. Kılıçdaroğlu ile ilgili açıklayacağım konuya gelince, CHP lideri kendisini ziyaret edenlere Erdoğan aday olmayacak diye konuşuyor. Neden olmayacak diye sorulduğunda da efendim kaybedeceğini görecek, aday olmayacak diyor. Daha önce de kaçacak demişti ama tersi oldu. Erdoğan adaylığını ilan ederek hem Kılıçdaroğlu'nun akla ziyan iddiasını boşa çıkardı hem de karşıma çık diye meydan okudu. Uyarmıştım. Kılıçdaroğlu ve Yavaş'a kim için operasyon çekiliyor başlıklı yazımda İmamoğlu'nun önünü açmak için iki isme yönelik operasyon çekildiğini anlatmıştım. Cumhurbaşkanı adaylığının belirlenme sürecine girildiği süreçte daha sert operasyonların gelmesi endişemi paylaşmış, birileri Cumhurbaşkanı adaylığı konusunu Kılıçdaroğlu'na bırakılmayacak kadar ciddi bir iş olarak görüyor demiştim. Cumhurbaşkanı Erdoğan da ürktüğün, korktuğun bir durum varsa onu da çık açıkça söyle. Diyet borcundan dolayı birileri seni tehdit ediyorsa bu ülkenin polisi, savcısı, hakimi gereğini yapacaktır dedi. Bundan sonrası artık Kılıçdaroğlu'nun bileceği bir iş. Alevilik meselesi. Yıllarca Alevilerin oylarıyla seçim kazananların aydın pozlarına yatıp devrimcilik, solculuk adına ahkam kesenlerin bir de gördük ki söz konusu Alevilik olunca gerçek yüzleri ortaya çıktı. Yüzlerindeki aydın maskesine rağmen orta çağ kafalı oldukları belli oldu. Birileri İmamoğluculuk yapma adına, birileri Mansur Yavaş ya da Meral Akşener hesapları uğruna bir kitleyi aşağıladılar. Aleviler de duygusal bir kopuşa neden oldular. Meclis Başkan Vekilliği yapan CHP'nin eski genel başkan yardımcılarından Yılmaz Ateş, bu ülkede Aleviler Cumhurbaşkanı adayı dahi olamayacak mı diye sorarken haklıydı. Ötekileştirme. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kökeninden meşrebinden dolayı birileri sana aba altından sopa gösteriyorsa onun da çaresi var. AK Parti Türkiye'si herkesin eşit vatandaşlığını garanti altına almış bir ülkedir. Kimsenin ötekileştirmesine izin vermeyiz dedi. Doğru bir noktaya yaklaştı. Hepimizin bu tür çağ dışı zihniyetlere karşı çıkmamız gerekiyor.
Mesajlarını arttırdı. Muhalefet altılı masada top çevirmeye devam etsin, Erdoğan seçim çalışmalarına başladı. Yaz aylarıyla birlikte il ziyaretlerini arttıracak. Dün İzmir'deydi, hafta sonu Van'da olacak. Erdoğan il ziyaretlerine farklı bir konsepte hazırlanıyor. O ilin öne çıkan özelliğine göre hazırlık yapıyor. Gaziantep sanayi şehriydi, Adana'da tarım ön plana çıktı. Gittiği illerde mutlaka gençlerle bir program yapıyor. Kanaat önderleriyle görüşüyor. Kabine üyeleri yanında oluyor. Şehrin ihtiyaçlarına göre talimatlar veriyor. Erdoğan il gezilerini artıracak. Böylece halkın sorunlarını sahada görecek ve çözümleri onlarla paylaşacak. Ekonomi, ekonomi, ekonomi. Cumhurbaşkanı halkın da siyasetin de en önemli sorununun ekonomi olduğunun farkında. Fiyat artışları karşısında halkın gelir seviyesinin artması için alınan tedbirleri devreye sokuyor. Ama enflasyon düşmeden, dövizdeki yükseliş durmadan bu tedbirlerin kalıcı olarak fayda sağlaması mümkün olmuyor. Ekonomideki sorunları çözmek elbette ki iktidarın görevi. Cumhurbaşkanı Aralık ayı ile birlikte enflasyonun ciddi oranda gerileyeceğini ve ekonominin rayına oturacağını düşünüyor. Halkımız bir kez daha görecek ki ekonomideki sorunları da yine AK Parti çözüyor. Bunu başaracağız diyor. Erken seçim neden olmaz? Muhalefet hayat pahalılığının ateşten bir gömlek olduğu bir dönemde erken seçime gitmek için zorlar. Ama Erdoğan buna niye yanaşsın? Erdoğan gibi tecrübeli bir siyasetçi ekonomide arzu ettiği iyileşmeleri yapmadan neden seçime gitsin? Muhalefet neden erken seçim istiyorsa Erdoğan tam da o nedenlerle erken seçime gitmez. Moralinizi bozmayın uyarısı. Ekonomik sıkıntılar AK Parti kadrolarında zaman zaman moral bozukluğuna yol açıyor. AK Parti ekonomik refah sağladığı için girdiği seçimleri kazanan bir parti. Enflasyonun %70'i geçtiği bir ortamda her şey güllük gülistanlık demek mümkün mü? Dar gelirli kitlelerin yaşadığı geçim sıkıntısı karşısında üzülmemek mümkün mü? Ancak millet yine düzeltirse AK Parti düzeltir diyor. Çareyi yine Erdoğan'da görüyor. Siyaset moral işidir. Erdoğan şimdiye kadar kaç seçim geçirmiş bir lider. O nedenle AK Partililerle görüşmesinde moralinizi bozmayın, seçimleri biz kazanacağız. 2023 seçimlerinden de başarıyla çıkacağız diyor.